Nicolas Flamel bin üç yüz otuz bin dört yüz on sekiz yılları arasında yaşamış Fransız simyagerdir. Simyacıların iki büyük düşü olan ölümsüzlüğü ve felsefe taşını bulduğu iddia edilir. Abraham adlı bir Yahudiden aldığı gizemli bir kitaptan bilgilerini elde ettiği söylenir. Harry Potter'dan ünlü manga anime serisi Fullmetal Alchemist'e kadar pek çok eserde göndermeler yapılan Flamel'den Dan Brown'un eserinde de Sion tarikatının sekizinci büyük üstadı olarak geçer. bin dört yüz on sekiz yılında öldüğü ve gömüldüğü söylenir. Fakat mezarı açıldığında bulunamamıştır. bin yedi yüz yıllarda bir operada dönemin simyacıları tarafından görüldüğü ve kaçtığı da rivayet edilir. Ve bu da Flamel'in yaşadığına işarettir. iki bin on dört yılı Amerika Birleşik Devletleri yapımı Derin Kabus filminde de kendisi ve felsefe taşından bahsedilir.